Merhaba arkadaşlar, Kriptoparalar nokta net sitesinden Mehmet Nuri Arslan ben. Sizler için bugün Katana Inu kripto para birimini tanıtacağım. Ee, Inu ailesinden Katana Inu. Arkadaşlar çok popüler zaten, sonu Inu ile biten coinler bildiğiniz üzere Shiba Inu, Akita Inu gibi bir birçok Inu ailesinden e, popüler olmuş kripto para birimleri mevcut. Ama Katana Inu'yu belki birçoğunuz ilk defa duyacak. Ben de ilk projeyi duyduğumda aslında arkadaşlar e, bir temkinli yaklaşmıştım. Ben de şöyle bir e, kötü bir çağrışım oluşturdu. Çünkü sonuçta e, bir proje tutar sonra o proje benzer projeler üretilir ya, ismine yakın, sonra kategorisine yakın birçok proje ardı arkası kesilmez üretilir. Ve bu e, hoş bir izlenim yaratmaz ama ben e, bunu ilk duyduğumda böyle olmama rağmen yine de bir araştıracağım dedim. Yani Katana, Katana Inu nedir? E, bir, bir yatırımcı Katana, Katana Inu'ya yatırım yaparsa neden yatırım yapmalı? Şeklinde e, bir araştırma yaptım. Ön araştırma. Ve ilgimi çeken aslında güzel şeyler oldu. Bu yüzden bu videoyu hazırlıyorum ve sizler için e, tanıtmak istedim Katana Inu'yu. Şöyle e, katana inu nokta com resmi web sitesi, resmi web adresi bu, e, bu projenin. Bu şekilde girdiğinizde e, sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Altta hemen CertiK ve CoinMarketCap'ın CoinMarketCap e, listelenme evet listelenme logolarını göreceksiniz. Onun da hemen altında işte you can purchase now on PancakeSwap and Uniswap. PancakeSwap'tan ve Uniswap'tan satın alınabilir. Kontrat adresleri veriliyor. Uniswap kontrat adresi ve PancakeSwap'ın. Bunu DEXTool'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an DEXTool'da e, artış, evet şu anda da artışa geçmiş. E, ilk listelendiğinde arkadaşlar ön, ön satışından sonra e, ciddi bir artış yaptı. O artıştan sonra e, tabii her art, çoğu artışta olduğu gibi bir düşüş yaşadı. O düşüşü şu an tekrardan toparlanmaya çalışıyor. DEXTool verilerine göre iki buçuk milyon dolar şu an likiti var arkadaşlar. iki buçuk milyon dolar total likiditesi. Günlük hacmi ise iki nokta yedi milyon dolar. Ee, Katana Inu'nun arkadaşlar toplam arzı maksimum supply elli milyar. elli milyar adet olacak. Yani projedeki tüm tokenlar piyasaya girdiğinde elli milyar adede ulaşmış olacak. Sayfayı yenileyelim bu arada. Şöyle. Evet, markette Uniswap ve PancakeSwap arasında bir swap şey, bir makas aralığı oluşmuş. Onu da fark ettik.
Ee, en sağlıklı veriyi bu arada, en sağlıklı bilgi DEXTool'dan alabiliriz arkadaşlar. Yani Katana'nın, Katana gibi piyasaya yeni sürülmüş, e, PancakeSwap'ta, Uniswap'ta satışa, satışa çıkmış kripto para birimlerini en güzel DEXTool'dan takip edersiniz. Onu da söylemiş olayım. Anlık olarak verisi grafikte canlı olarak görebilirsiniz. Dediğim gibi elli milyar adetten oluşuyor. Bu elli milyar adet de e, white paper, yani şu an e, dokümanını incelediğimizde şöyle başa gelelim. E, siz de bu arada internet adresi üzerinden şöyle aşağı, e, aşağı geldiğinizde bu şekilde aslında kabaca bilgileri veriyor. Ama tam detaylı bilgi ise şeyden alabilirsiniz. White paper'dan. Zaten sitenin en, en üstünde şöyle ortada white paper linkini tıklayıp şu şekilde açılır. E, tüm dokümanları bu şekilde inceleyebilirsiniz. Kripto Katana Inu kripto para birimi ile ilgili tüm detaylar burada mevcut. Bu şekilde. Ee, gelelim arkadaşlar şuraya da. Evet, burada. Bu arada e, o elli milyar adetin dağılımından önce şöyle bir videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, internet sitesinde de mevcut. YouTube'da da mevcut. Japon katana kılıcı, Japon katana kılıcı ve Japon Inu, Japon Inu köpekleri şeklinde bir e, konsepti mevcut. Oyuna baktığımız zaman e, Katana Inu'nun yani siz daha sonra izlersiniz arkadaşlar. Çeşitli videolar var mevcut. YouTube'dan da izlersiniz. Ee, N F T, bu arada N F T özelliği de var Katana Inu'nun. N F T markette satışa da e, çıkacak. Katana Inu'nun e, oyunları çıkacak bu arada. Bir tane oyun değil. İlk oyunu da önümüzdeki yaz, tahminim e, Mayıs ayında diye duydum. Reddit'te orada burada derlediğim bilgilere göre e, Mayıs ayında çıkma ihtimali var. Ve en geç Haziran veya yazın, yaz ayında piyasada olacak oyunu Katana Inu'nun. Bu izlediğimiz, demin izlediğimiz video ise e, bir tanıtım, oyundan tanıtım görüntüsüydü.
Arkadaşlar şöyle elli milyar adetin dağılımı var burada. Kaba, kabaca şöyle gösterirsek. İşte ön satış için, işte takım, ekip için yüzde yirmi beş. İşte ekibe yüzde yirmi beş ayrılmış. elli milyar adetin yüzde yirmi beşi e, takıma ve geliştiricilerine ait. Yani bu e, kripto para birimini, oyunu, e, kısacası Katana Inu ile ilgili, projesiyle ilgili tüm e, oluşan ekip yüzde yirmi beşini alacak. yüzde altı market marketingte, e, tavsiyelerde yüzde altı, likitte yüzde beş. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela stake de var arkadaşlar. Stake'inde de yüzde yirmi dokuz, airdrop'unda yüzde bir, toplamda yüzde otuz staking ve airdrop'a ayrılmış. Ama piyasada deseniz şu an yüzde bir, evet yüzde bir civarında şu an şey var. Likidasyonu var. yüzde bir. Piyasada şu an yüzde bir dolaşıyor arzı. Yani elli milyar adedin yüzde biri beş yüz milyon yapıyor herhalde. Evet. beş yüz milyonu şu an zaten piyasada. Bu da oluşan son birim fiyatı bir katananın fiyatını oluşturuyor. Ee, bu proje en sıcak bakmamın nedeni ise o bir oyununun olması ve e, N F T ekosistemine dahil olması. N F T ekosistemine dahil oyunların üretilecek. İlk oyunu Mayıs'ta çıkacak. Daha sonra e, Katana Inu yol haritasında roadmap'te belirttiği tüm şeyleri gerçekleştirirse eğer, bu şekilde giderse sağlıklı, e, ciddi artışlar yapabilir diye düşünüyorum. Yani Katana Inu'da sonuçta e, oyun, ekos-, oyun ekosisteminin cazibesini fark etmiş ve e, güzel bir şekilde projesini bir yol haritasıyla götürmeye çalışıyor. Eğer başarırlarsa e, iyi bir proje olacağına inanıyorum. Katana Inu ile ilgili daha fazla bilgiyi paylaşacağım tabii ki sizlerle ama şimdilik bu kadar bilgi veriyorum arkadaşlar. Daha sonra detaylı bir bilgi videosu daha hazırlayacağım. İyi günler.